Birinci Meşrutiyet'in ilanına bakalım. 23 Aralık 1876 Kanuni Esasi, artık ben elle tutulur, gözle görülür bir anayasa yaptım. Dikkat edin. Türk tarihindeki ilk anayasa nedir? Türk tarihindeki ilk anayasal belge nedir? Türk tarihinde hukuk devletine geçişin ilk adım olarak kabul edilen ferman hangisidir? Türk tarihinde dinler arası eşitliği sağlayan yahut tamamlayıcı ferman olarak geçen ferman hangisidir? Türk tarihinde cizyeyi kaldıran ferman hangisidir? Eşitlik ilkesine yer veren ferman hangisidir gibi şu sürece kadar sorularla karşılaşabilirim. Yani 7-8 tane soruyla karşılaşabilirim ki ben artık hepsini biliyorum, değil mi? Hepsini biliyorum. Şimdi Türk tarihinin ilk anayasası özelliği taşımaktadır dedik. Kim bunu yapan? Bunu yapanlar arkadaşlar Jön Türkler, yani genç Osmanlılar. O günün şartlarıyla eğitim için yurt dışına gönderilen o aydın kesim. Döndükleri vakit böyle bir şeyi yapmayı arzu ediyorlar. Nitekim de hayata geçirecekler. Artık dikkat edin, ben monarşik hükümet sistemini sadrazamın katılmasıyla beraber hafif hafif geçmeye çalışmıştım. Hani en azından ilk adımlarını atmıştım ama artık monarşik hükümet sistemini ne zaman benimsedim ben? 1876 Kanuni Esasi'de monarşik hükümet sistemini benimsedim. Tamam, süreç böyle ilan ediliyor. Eyvallah. Ama sonraki süreçte ne olacak arkadaşlar? Osmanlı-Rus Savaşı başlayacak. Dikkat edin. Osmanlı-Rus Savaşı başladığında tarih hocalarım daha iyi bilir. Yanlışım varsa da beni düzeltirler tarihi ilgi olan arkadaşlar da. İkinci Abdülhamit tarafından istimbat ya da istimdat, çok net emin değilim isminden, öyle bir baskı dönemi ilan edilecek. Basında sansür uygulanacak. Mesela burun kelimesi yasaklanacak arkadaşlar. Enteresandır, burun kelimesini o günün padişahı yasaklayacak. Kanuni hakim güvencesi, hakimlerin azledilemeyeceği ilkesi burada yer aldı. Bakın bu maddeler benim için önemli. Yanına işaret koyduğum maddelere dikkat edin. Bu maddeler benim burada soru potansiyeli taşıyan maddelerimdir arkadaşlar. Olağanüstü hal son dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin gündemini çok fazla yoğun eden, gerek 15 Temmuz'dan sonra gerek bu Covid-19 hastalığından sonra olağanüstü hal çok fazla konuşulmaya başladı. O yüzden her daim soru potansiyeli olan bir yerdir burası. Şimdi arkadaşlar çift dereceli seçim anlayışı benimsenmiştir. Ben buna önem arz ettiğini söylüyorum. Neden önem arz ediyor? Çift dereceli seçim anlayışını. Arkadaşlar varsayalım Elazığ'ın ya da Elazığ demeyelim, Erzurum'un Aşkale ilçesi var. Aşkale'nin de A köyü olsun.
A köyü. A köyü normal şartlarda burada Erzurum ili diyelim. Aşkale ilçesi. A köyü şu an A köyünde yaşayan insanlar direkt milletvekillerini, yani eski tabiriyle mebusları birebir seçebiliyorlar. Ancak çift dereceli seçim anlayışında A köyündeki şahıs evvela gidiyor bir temsilci seçiyor. Bir temsilci seçiyor. O temsilci A köyündeki kişileri temsilen gidip milletvekilini seçiyor. Bakın A köyündeki adam direkt milletvekilini seçseydi, yani şuradaki sürece ben ne diyorum? Şuradaki süreç tek derece. Önce araya bir kişi koyup sonrasında onun aracılığıyla milletvekili seçmeye ben çift dereceli seçim sistemi diyeceğim. Yani tabiri caizse bu neden kullanılıyordu? Bunun kullanılmasındaki temel mantık halkın biraz daha az yönetime katılması, çok böyle derinlemesine inmek gerekirse. Benim şahsi düşüncem, öyle de birkaç yerde okudum açıkçası. Fakirlerin oy kullanmaması. Böyle bir süreç içerisinden geçmişiz arkadaşlar. Yine burada padişahın sürgün yetkisi benim karşıma çıkacak. Yüksek yargı mensupları dediğimiz yahut bakan olarak heyeti vükela vesaire dediğimiz o şahısları yargılayacak Yüce Divan oluşturulmuş arkadaşlar. Yüce Divan ilk kez 1876 Anayasası'nda temellere atılmış bir mahkeme sistemidir. Resmi dil olarak Türkçe kabul edildi. Devlet görevinde bulunmak için Türkçe bilmek zorunlu kılındı. Çift meclisi yapı var. Bakın buraya da ben önem gösteriyorum. Çift meclisi yapıya da ben yine önem gösteriyorum. Buraları hemen silelim. Hemen çift meclisi yapıya da bahsedelim. Şimdi arkadaşlar çift meclisi şu an Türkiye'de ne var? Meclis olarak dediğimiz zaman aklımıza gelen tek sistem Türkiye Büyük Millet. O zaman bizim tek bir tane meclisimiz var. Doğru mu? Doğru hocam. Abi neden o zaman ben burada çift meclis sistem diyorum? Burada iki tane benim heyeti ayan ve heyeti mebusan olarak adlandırdığım iki tane totalde meclis sistemi var. Birazdan detaylarına ineceğiz. Ama bu benim soru potansiyelimi taşır. Çünkü Türk tarihinde bir anayasada daha bunu görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ya da Taksim hangileri çift meclisli yapıya sahiptir?
Ya da değildir gibi bir soruyla karşılaşabilirim. O yüzden bunu bilmem gerekiyor. Yürütmenin yine çift başlı olduğunu burada karşıma çıkıyor arkadaşlar. Heyeti Vükela dediğim o Bakanlar Kurulu'nun burada var olduğunu görebiliyorum. Yetki genişliği, yerel yönetimler ibaresi. Bakın bu iki ibare kaymakamlık için önemlidir. Kaymakamlık sınavında karşınıza çıkabilir. Yetki genişliği ve yerel yönetimler ibaresine ilk kez yer vermiştir ki idare hukuku anlattığımızda bunları detaylıca inceleyeceğimizi şimdiden söylemek isterim. Yargı yetkisini mahkemelere vermiş. Şimdi tabi arkadaşlar bu istimdat dönemi 33 yıllık tabiri caizse 33 yıllık bir baskı dönemi bir an evvel bitmesi lazım. Çünkü Padişah Abdülhamit o günün sultanı süresiz bir şekilde fesih kararını aldı. Osmanlı-Rus Savaşı 93 Harbi çıktığında yanlış hatırlamıyorsam süresiz bir şekilde fesih kararı aldı. Bu fesih kararının bir an önce sonlanıp meclisin belli bir düzene bağlanması gerekiyor. İşte ben orada artık 1909 değişikliklerini görüyorum artık. Bakın padişahın sürgün yetkisi var demiştim. Artık sürgün yetkisi yok. Padişah burun kelimesini yasakladı demiştim. Artık basında sansür yok. Evet, padişah süresiz beni feshediyordu. Tamam, yine feshetsin ama bunu ben bir karara bağlayayım. Ayan Meclisi, yani padişahın elemanları. Padişahın seçeceğini göreceğiz şimdi Ayan Meclisi'ni. Ayan Meclisi kararı olsun ve 3 ay içerisinde yeni seçim yapılsın. Çünkü seçilmiş insanlara bir daha tabiri caizse darbe vurulmasın. Kim tarafından olursa olsun. Ayan Meclisi kararı ve 3 ay içerisinde seçim yapılması benim için önemli arkadaşlar. Ve bir diğer önemli nokta. Mecliste kabul edilen kanun teklifi benim için çok önem arz eden diğer noktalardan bir tanesi. Karşıma soru olarak gelme ihtimali var. Padişahın bir kanuna karşı görevi ne? Padişah kanunu ya yayımlayacak ya da geri gönderecek. Bakın arkadaşlar, mutlak veto yetkisinin kısıtlandığını göreceğim burada. Çünkü bana diyor ki eğer padişah kanunu geri gönderirse, gönderdi, 2 ay içerisinde ben o kanunu 3'te 2'lik oranla kabul edersem padişah yayımlamak zorundadır. Anlaştık. Bakın padişahın artık mutlak veto, kesin veto yok. Nispi veto var. Eğer geri gelirse kabul edecek. Mutlak veto dediğim şey benim gönderdiği bir kanunun tamamıyla hiçbir şekilde geri gelmemesi.
O yüzden padişahın kanunlara karşı iki durumu varmış. Ya yayımlayacak ya geri gönderecek. Geri gönderirse 2 ay içerisinde ben onu 3'te 2'lik oy çoğunluğunu kabul ettiğimde padişah bunu yayımlamak zorunda kalacak. Nitekim ben kanun vesaire yaparken padişahın icazetine artık ihtiyaç duymuyorum. Padişahın icazeti burada benim için artık geçersiz bir durum olduğunu belirtmek isterim.